Merhabalar, ben Semih Celik. Biraz gecikmiş de olsa yeni yılınızı kutluyorum. 2019 senesi hepimize sağlık, mutluluk ve esenlik getirmesini diliyorum. Bugünkü konumuz bankalarla olan ilişkilerimiz. Tabii bankalarla olan ilişkilerimiz dediğimiz zaman özellikle kredi taleplerimiz konusunda bankaların ne yaptığı ve bizim nasıl davranmamız gerekli olduğunu sizlerle paylaşacağım. Ben konuya şöyle yaklaşıyorum. Özellikle vadeli herhangi bir kişiye mal sattığımız zaman bu parayı tahsil edip edemeyeceğimize bakarız, değil mi? Bununla ilgili araştırmalar, incelemeler yaparız. Ondan sonra bu müşteriye vadeli malı satmak isteriz. İşte bankaların da yaptığı, kendisine herhangi bir kredi talebi olduğu zaman bu paranın ödenip ödenemeyeceği konusunu inceliyorlar ve ondan sonra bize kredi line'ları tahsis ediyorlar. Peki bu kredi tahsislerini neye göre yapıyorlar? Temelde 3 temel faktör olarak bize bakıyorlar. Bir tanesi objektif kriterler, ikincisi subjektif kriterler, üçüncüsü de içinde bulunduğumuz sektörün mevcut koşullarına bakıyorlar. Şimdi bunların her birisini biraz tek tek ele alalım. Objektif kriter deyince ne anlıyoruz? Ne anlaşılması gerekiyor? Buna biraz bakalım. Yani objektif olan kriterler bizim bir, bankalara sunmuş olduğumuz mali verilerimiz. Acaba bu mali veriler ne diyor? Nasıl bir işletme olduğumuzu anlatıyor. Biliyorsunuz genellikle bankalar bizden 3 yıl geriye doğru mali verilerimizi talep ederler. Bu 3 yıllık süreç içerisinde firmanın gelişim trendlerinin ne olduğuna bakarlar. İşte bu objektif kriterlerin birincisi onlara sunduğumuz mali verilerimiz. İkincisi firmanın faaliyet alanına ilgili olarak neler yapıyoruz, nelere bakıyoruz vesaireler, bunların tamamını incelerler. Objektif faktörlerin bir başka konusu ise Merkez Bankası kayıtları ne söylüyor? Yani gecikmiş bir ödememiz var mı? Borçlanmadaki borç stoklarımızın durumu, firmamızın bizim onlara sunmuş olduğumuz bilanço ve gelir tablomuzda rasyolarımızı yaparlar. Biraz daha sonra sohbetimizin diğer kalan kısmında rasyolardan ne anlaşılması gerekiyor, ne yapılması gerekli olduğu konusunu kısaca size özetleyeceğim. Rasyolarımızı sağlarlar. Merkez Bankası kayıtlarımıza bakarlar dedik ve içindeki şirketimizin genel durumunu incelerler. Objektif olarak bunu yaparlar. Subjektif olarak bakmış olduğu faktörler ise firmamızın bir, patronlarımızın işin başında olup olmadığı, işe bakış açıları, objektif olup olmadıkları, kılık kıyafetinizden tutun da hayata olumlu bakıp bakmadığınıza, çocuklarınızın işin içinde olup olmadığına, kurumsal anlamda kurum olup olmadığınızı incelerler. Ve bununla da bir kanaat ve bir not oluştururlar.
Bir de tabii içinde bulunduğunuz sektörün ne olduğuna bakıyorlar. Bankalar genel olarak piyasaya bakıldığı, piyasadaki bütün sektörlerin nasıl bir gelişim çizgisi gösterdiği, nasıl bir süreç içinde bulunduklarını tespit ediyorlar. Ve sonra stratejik olarak öncelikli sektörlerini ortaya koyuyorlar. Fakat asla unutmayınız ki genel olarak sizin sektörünüze nasıl baktığını sizinle maalesef paylaşmıyorlar. Biraz önce rasyolardan bahsetmiştim. İşte bu rasyolarla birlikte firmanın reytingini hesap ediyorlar. Son zamanlarda bankalar bir şey daha yapıyorlar. Temerrüte düşme ihtimali dediğiniz bir başka faktöre daha bakıyorlar. Temerrüt biliyorsunuz herhangi bir şeyi taahhüt edilmiş olduğu tarihte hayata geçirilip geçirmemesi ve o tarihte o taahhüdün gerçekleştirilmemesi halinde düşünen hukuk dilindeki dili temerrüte düşme. Ben teknik olarak lisans eğitimi aldığım yıllarda temerrüte düşme ihtimali bir hesaplama tekniği yoktu. Şimdi de yaptığım incelemelerde bir temerrüte düşmenin objektif olarak nelere göre hesap edildiği, hangi faktörlere göre risk algısı yapıldığı her bankanın kendine göre bir algı geliştirdiğini fark ediyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Özellikle reytingimizin hesabında rasyolar en önemli faktör olmaktadır. İşte bu rasyolar, bir tane örneğini vereyim ve sonra bir tavsiyede bulunacağım. Bu rasyoların başında şirketlerin cari oranı en önemli rasyolardan bir tanesidir. Ne demek cari olan? Kasamızdaki para, müşterilerdeki alacaklarımız, stoklarımız, bunların her birisinin toplamıyla kısa vadeli borçlarımızın, yani bir yılda ödemesi gereken olan borçların birbirine bölünmesiyle elde edilmiş bir orandır. Ve bunların her birisinin uluslararası anlamda kabul edilmiş bir oranı vardır. Ve bu oran Türkiye koşulları için 1,5'un üzerinde olmalıdır. Bunun gibi var olan rasyolarımız var bizim. Size ilk tavsiyem bankalara sunmuş olduğunuz bilanço gelir tablosu ve ayrıntılı mizanlarınıza lütfen bakın. Muhasebeci arkadaşlarımızdan lütfen rasyolarınızı hesap etmesini ve bunun sonucunda nasıl bir görüntü olduğunuzu tespitini yapmaya gayret gösterin. O anlattığınız ticari öykünüzle bu rasyoların birbirinin üzerine gelip gelmediğini, örtüşüp örtüşmediğini lütfen kontrol edin. Bu çok değerli, çok önemli olan bir unsur. Genel olarak baktığımızda özellikle 2019 senesinin hem enflasyonist baskı hem piyasaların küçülme ihtimali var olduğu için bankalarda bu temerrüte düşme riskiyle birlikte son derece dikkatliler kredi verme konusunda. Bir önceki videomuzda bütçe hedeflerini koyarken dikkat edilmesi gereken hususları anlatmıştım. Bunun en temel unsuru nakit akışı. Özellikle yabancı kaynak kullanan firmaların banka kredilerini kullanırken bu dönem içerisinde öz kaynaklarını daha dikkatli kullanmaları, yabancı kaynak yeniden kredileri kullanma konusunda sıkıntıya düşebileceklerini gözden ırak tutmayınız.
Özetle toparlarsak konumuzu, bankalara giderken 1. Lütfen objektif olun. 2. Mutlaka ama mutlaka olumsuzluk değil, olumluluklarla bankalarla ilişki kurun. 3. Mutlaka bilançolarınızın, gelir tablonuzun sizi ne anlattığını mutlaka ama mutlaka gözden ırak tutmayın. Temel olarak da şirketinizin kurumsal kimliğine, muhasebe düzenine gereken özeni verin. Ve bankayla muhatap olurken elden geldiğince aynı kişinin bankayla muhatap olmasına özen gösterin. Eğer bu videolarımın devam etmesini istiyorsanız lütfen videonun altına yorumlarınızı bekliyorum ve dostlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyorum. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.